Lakshmi Rishi'yi kurtarmaya çalışırsa hayatını kaybedecek.
Yenge, Şimle'ye uçak bileti bulamadım ama özel uçak ayarladım. Hazır, hemen gidebiliriz, hadi.
Hadi.
Lütfen oğlum için bir dua töreni yapın. Rishi'nin bize ve dualarımıza ihtiyacı var. Güvende olmasını istiyorum.
Hadi.
Hadi.
Devika tam zamanında geldi. Lütfen pederin yanında kal.
Yavaş ol anne, hadi gidelim.
Neler oluyor?
Hanımefendi, lütfen hemen çıkın oradan.
Nehirde timsah var hanımefendi.
Bakın, nehir timsahlarla dolu.
Lütfen Devika'yı arayıp ona törenin başlayıp başlamadığını sor.
Tamam, şimdi arıyorum. Devika kızım, dua töreni başladı mı?
Evet, daha yeni başladık. Amca, Rishi abime ulaştın mı? Her şey yolunda mı?
Bak onu mutlaka bulacağız kızım.
Peki Lakshmi yenge? O iyi mi?
Devika, dua töreni sırasında pederin yanından ayrılma. Senden ne istiyorsa ver. Sureş'ten yardım etmesini iste.
Endişelenmene gerek yok. Eksik bir şey olmayacak yenge.
Bu dua töreni oğlum için çok önemli. Rishi için tek umudumuz bu tören olacak.
Hadi çabuk olun, daha hızlı, çabuk olun, çabuk olun.
Çabuk ol, arkanda timsah var. Hadi acele edin.
Bayım, elini ver. Hadi hadi, çabuk ol.
Hey, hey hey hey, tamam, ver elini hadi.
Hey, şuna bak.
Çabuk kızı kurtar. Kurtar onu.
Çabuk ol. Hadi hadi hadi.
Hadi çabuk ol. Çabuk ol.
Buraya gel. Hey!
Hadi. O kız seni timsahtan kurtardı ama şimdi timsah onu ayağından yakaladı. Bayıldı. Hemen ayılman gerekiyor.
Bayıldı. Evet, bir şeyler yapmalıyız.
Hadi.
Dikkat et.
Rishi!
Dikkat et.
Rishi! Rishi! Rishi uyan! Lütfen! Bana yardım edin. Onu hemen hastaneye götürmeliyiz. Kanaması var lütfen.
Hanımefendi, hastane çok uzakta. Buraya 14 kilometre.
Ne kadar uzak olduğu umurumda değil. Lütfen bizi hemen hastaneye götürün. İyileşeceksin Rishi. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Ben lütfen, lütfen onu yerden kaldırın.
Durun. Şuraya bakın. İkisinin de çok kanaması var. Onları böyle taşıyamayız. Bir araba bulalım.
Fazla zamanımız yok. Önce onu götürün.
Hiç olmazsa onu yola kadar taşıyalım.
Hadi.
Çok zor. O kadar ileri gidemeyiz. Bakın ne diyeceğim.
Evet.
Onları burada bırakıp Rama'nın kamyonetini alalım. Hadi hemen gidelim.
Haklısın.
Hadi
Tamam, hadi,
Hadi hadi
çabuk olun.
hadi, hadi.
çabuk.
Hadi gidelim.
Hadi çabuk.
Sanırım bu onun cep telefonu. Daha sonra veririz. Önce kamyoneti ayarlayalım.
Tamam,
Hadi.
Hadi yürüyün.
hadi.
Hadi.
Rishi! Rishi uyan! Rishi! Durun, lütfen. Lütfen durun, dinleyin. Durun, lütfen durun. Yardım edin. Lütfen, lütfen yardım edin. Ah, ah. Sana hiçbir şey olmayacak. Ne olur umudunu kaybetme. Lütfen dayan. Lütfen biraz dayan.
Lütfen durun. Yalvarırım durun. Lütfen. O yaralı. <laughs> Lütfen. <laughs> Lütfen onu bir an önce hastaneye götürelim, olur mu?
Ne oldu ona?
Nehirde timsahlar vardı. Timsahlardan biri onu ısırdı.
Tamam ama sizin de kanamanız var.
Hayır hayır, benim önemli bir şeyim yok. Siz önce onu alın lütfen.
Tamam.
Hadi.
Hanımefendi, siz kamyonete binin, ben onu taşırım, hadi.
Hayır, yardım etmeme izin verin lütfen.
Neyse ki o yoldan geçiyordum. Bu köyde kamyonet sahibi olan tek kişi benim. Çok şanslısınız.
Sizin isminiz Ravat mı?
Evet. İsmimi nereden biliyorsunuz?
Yardıma gelen köylüler sizden bahsetmişti. Kamyonetiniz olduğunu ve sizi bulacaklarını söylediler. Ama onları beklemedim ve onu yola kadar taşıdım.
Doğrusunu yapmışsınız hanımefendi. Eğer köyden ayrılsaydım ancak gece dönerdim. Aslında isteseler de beni bulamazlardı. Çünkü çoktan yola çıktım.
Çok teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oldunuz. Lütfen bir an önce hastaneye götürün, olur mu?
Evet, tamam.
Doktor, lütfen yardım edin.
Ne oldu?
Doktor, doktor bacağından yaralandı. Çok fazla kanaması var, lütfen yardım edin.
Nasıl oldu? Berbat görünüyor.
Nehre düştü. Daha sonra bir timsah onu bacağından ısırdı. Timsah uzun süre bacağını bırakmadı. Çıkınca kendini kaybetti. Lütfen bir şeyler yapın.
Onu bir an önce ameliyat etmeliyiz ama bazı bilgilere ihtiyacımız var. İsmi ne?
Rishi Oberoi.
Hangi otelde kalıyorsunuz?
Luxury Saffron Oteli'nde. Lütfen acele edin.
Onu ameliyathaneye götürün.
Doktor, sanırım o da yaralı.
Oo. Bunun yarası daha ağır. Kocasını kurtarmak isterken yaralanmış olmalı. Durumu iyi değil. Hemşire, hemen sedye getir. Acele et. Sana gelince oteli ara ve Rishi Oberoi'nin karısının adını öğren. Bütün bilgileri alın.
Tamam efendim.
Doktor Rohan'ı ara. Onunla yakından ilgilensin.
Merhaba doktor.
Hastanın durumu nasıl?
Ah, kan basıncı çok yüksek.
İyi mi?
Ayrıca ona oksijen verdik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.